Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuz arkadaşlar yine Rise Online'dayız. Kapalı metadayız. Protean Kingdom'dan bir e, zindana gireceğiz. Şöyle e, görseli de vereyim abi. Şöyle dursun tam karşıdan. E, şu an e, direkt Protean Krallığı'nın içerisindeyiz arkadaşlar. Şurası da çıkış kapısı. Şöyle. E, daha önce hani Protean oynamadık. Lunaskar oynadığımız için e, burada hiç görseli görmediğim için o yüzden ben gibi görmeyenler vardır diye e, burada bunu da böyle bir göstereyim dedim. Bir de şuradan dışarı çıkalım önce de. Kapının önünü bir görelim. Sonra e, direkt zindana gireceğiz. Solo zindana gireceğim yine. Solo zindanı daha evvel bir göstermiştim. Merak edenler, soranlar olmuştu. Bu seferki gösterme amacım arkadaşlar. Şimdi şu üstümdeki seti göstereyim. Oyun şu an kapalı betada olduğu için en üst seviye alabileceğimiz şu an set zırhımız artı sekiz. Takılarımız yine e, alıp alabileceğimiz en iyi takılar var üzerimizde. Hani bu silahından e, takısına kadar her şey fullken en azından en üst seviye itemden ne yapılabiliyor? Zindanı nasıl bir sürede kesebiliyoruz? Bunu göstereceğim. E, merak edenler adına arkadaşlar şunu şuradan şöyle küçültelim. Buradan kapıdan çıkar çıkmaz bu arada hemen troller var. Az bir gideyim bakayım. Benim kaçtaydı lan? F altıdaymış. Abi okçuyu çok karışık oynayınca. Mesela şu an adrenalin de basmadım. Yani hatam yüksek değil. Bu itemlerle bunlar plate pot. Mesela baktığımızda en düşük seviye itemi buradan alacağız gibi. Bunların farmını falan zaten gösteririm. Ee, hani oyun artık official açılış yaptığında bunların tam e, şekliyle denemelerini yaparız o zamanki durumda. Şimdilik çok fazla buralarda gezmeyelim. Şuradan macera diyelim. Zindanlar diyelim. Bizim gireceğimiz şu Zolo zindan. E, grup olanı var. Buna ekiple gidiyor. sekiz kişiyle gidebiliyorsunuz. Bunu genelde zaten Dorion'a geçtiğinizde veya ileriki official durumlarında artık bulunduğunuz e, Protean olur, Lunaskan olur. Orada da e, partiler kurulur, gidersiniz. Bunu arayanlar vesaire diye bağıranlar bile var şu an Dorion'da. E, yine klan için olan bir zindan var. Raid kısmı şu an kapalı. Şuradan solo zindandan biz şimdi e, hard seçelim. Hani easy, hard, hell ve dit olarak söylenmiş. En zorunu mu se se seçeyim abi? En zorunu seçtim. Nasıl olsa hani full itemiz. En zorunu seçelim. Hiç yoktan bir görelim full itemli haliyle ne yapıyor ne yapmıyor. Şimdi itemsiz olarak oraya gitmemiz zor. Yani ilerleyen aşamada official açılışta girip oynadığımızda e, böyle bir iteme ulaşmak herhalde bir günde iki günde <laughs> olmayacak bir şey. Dolayısıyla e, zoru şimdiden bir görelim ki easy zaten çok sıkıntı değil. Yani easy'yi ben bir denedim, on dakikada falan, on beş dakika en fazla sürüyor, bitiyor. Eli alışkın olan hani çara, e, artık ben okçu çok oynamadığım için hani bunu söylüyorum. İşte Warrior oynasam biraz daha değişebilir belki bu durum.
Evet, tam, tamirde de direkt şöyle üstüne tıkladığınızda repair'ini yapıyor arkadaşlar. Dur, şunları da atayım. Mağazayı aç. Ee, sat diyeceğiz. Abi şunları satayım. Şu S C'ler falan daha evvel gelmiş üstüme. Hani en azından karışmasın. Sat dediğimizde dört yüz yirmi altı bin coin altın geldi. Direkt üstüne altın diyor bu arada bunda. Şu küçükçüyü aşağı atayım. Şunu da aşağı atayım. Bunlar da elime sırf görüntüsünü göreyim diye aldım. Bak şöyle zoom çekeyim abi. <clears throat> Bu elimizdeki şu an Viper artı sekiz bu şekilde yanıyor. Şu da e, pener, ne? Penetratör diye bir şeymiş. Bu da böyle yanıyor. Baktığımız zaman ben görsel olarak bunu daha çok beğendim. Bu bir tık altı ama. Tabii bir tık altı derken şu an full itemli olduğu için e, bunun görüntüsü sanki bana göre biraz daha öbüründen kötü duruyor. Tabii herkesin zevki farklı. Kimisi onu beğenir, kimi öbürünü beğenir. Adrenalin verdik abi. O zaman şunlardan çok uzatmadan girelim. Bu arada şey falan kullanmayacağım. Hani e, A C, e, S C basılı olduğu için şu an. Bunu ben skaladım oğlum. Niye düşmedi canım? Abi burada anladığım kadarıyla e, şu an girdiğimiz en üst seviye olduğu için canı daha çabuk topluyor gibi sanki. Çünkü bir K bir K falan can dolduruyor. Herhalde biraz süreyi uzatıp vereceği ödülleri bilmiyorum. Uzatacak mı uzatmayacak mı ama e, deneyeceğiz abi. Baktığımızda mobun canı seri doluyor. Adrenalin var. S C'miz basılı can ve defans olarak. Adrenalin atak arttırıyor bu arada. Onu da adrenalin ne diye soranlar olursa dipnotunu da ekleyeyim abi. Ben niye üçlü atıyorum lan bu arada? <laughs> Adam okçu oynamayınca çok fazla. Üçlü atarsan tabii zor düşer. Bak şimdi beşliye geçtik. Olay değişti. Şimdi şu ilk odayı bitireyim. Abi bir güzellikte şunu beğendim. Mesela burada mob düştüğü anda mob önündeyken hani gene atağa devam ediyorum. Herhangi bir sorun olmuyor. Yani yerdeki mobu görmüyor. Takılmıyor. Öyle söyleyeyim direkt. El alıştıktan sonra kutu toplamak da çok sıkıntı değil ki. Bu ileriki aşamalarda official'da yani kutu toplamak, pet met muhabbeti. Pet şimdi gene ayrı bir durum tabii var da ben çıkartmadım hani. Kutuya o yüzden el alışırsa F ile de çok seri toplayabiliyorsunuz. Şu şekil bir tane rare item upgrade scroll geldi bu.
Artık düşük seviye oluyor galiba. Evet, şuradan devam edelim. Barbarian Human. Şimdi bunların hepsini uzun uzun göstermeyeceğim arkadaşlar keserken. Oda oda geçtikçe göstereyim ben size. Ee, burada kaydı durduracağım. Hani şurayı da bitirelim en azından, şu Barbarian Humanları. Sonra bir sonraki oda, bir sonraki oda böyle devam edeceğiz. Ve boss'a geldik mi bakacağız. O zamana kadar ne alırız onu bilmiyorum. Token atar mı? Roko, e, Roko Coin diyeyim ya da. Hani e, gelirse o tamamen şansımız olacak. E, bu arada onlar da hesabınızda toplanıyor Roko Coin'ler. Yani çarın üstünde birikenleri kullandığınız anda direkt siteye I D şifrenizle giriş yaptığınızda Rise Online World'de hesapta toplanıyor. Yani e, birikimi de o yönden biraz kolay yapılabilir şekilde ayarlanmış. Şimdi ben durduruyorum. Devam edeceğiz. Bir dahaki odada görüşelim. Burayı da tamamladık. Şimdi Zombi Axeman diyor. Bunu keseyim bakayım. Diğerinden farkı var mı? Pek yok. Canlar artıyor biraz. Bu arada şu da var. Okçuyla ben oynarken minörü de şöyle çekebiliyorum. Yani atak yaparken minörde e, en azından mobun önünde bir sıkıntı yaşamıyorum ama P K'da nasıl olur? Bunu okçu oynayan daha hakim e, çözebilir. Devam edeceğiz diğer odada. Burayı da tamamladık. Hemen bir sonraki oda String. Arım var. Canavarlarda değişme yok. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Daha önce Easy'de de girdiğim için, yani Easy'de de girsen, Hard'da da girsen, en son e, Hell veya diğerinde de girsen e, bu değişmiyor. Yani sadece zorluğu ve düşecek drop değişiyor e, sanırım. Hani boss'ta e, durum nedir ne değildir. Şimdi boss'a gittiğimizde de bunu göreceğiz. Bir de şunu ekleyeyim. E, son olarak hani burayı e, bilmeyen oynamayan varsa Warrior Elite. Elite hangisi acaba, hangi seviyesi? Onları da çözeceğiz abi. Şimdi burada oynarken mesela arkada bir mob kalırsa, yani zindanın sonuna geldiniz. Boss'un odasına gittiğiniz zaman şurada bir tane mob kalmış olursa boss çıkmıyor arkadaşlar. Olası son odaya gittiğinizde hani bakarsınız, e, boss'u bulamazsınız lan ne oldu diye heyecan yapmayın. Geri dönün, town atın ya da e, baştan yürüyün gelin. E, bakın mutlaka bir tane e, veya iki tane kaçırdığınız arada bir mob vardır. Ondan dolayı son odada boss çıkmaz. Yani bunun da bilgisini vereyim. Devam ediyoruz. Yeni odadayız. Lizardmanlardayız. Bir de şu skill'i göstereyim arkadaşlar. Ee, normalde şöyle. Şu an suyun içinde olduğumuz için burada görünmüyor ama şurada görüyorsunuz. Bakın yeri belirtiyor. Ee, bu skill'i ben çok beğendim okçunun. Tepeden e, ok yağdırıyor. Hatta görünmesi adına dur. Moba atmayın. Şuraya atayım ki e, görün. Bunu da göstereyim yani. Bunu şöyle bakın attığımız anda oradan havadan oku atıyor. Yere e, ok saplanıyor ve o, o alan içinde artık o anda kaç tane e, oyuncu varsa veya kaç tane mob varsa e, hepsine vuruyor. Bu da e, böyle bir skill olmuş. Okçu adına alan skill'i ilk defa gördüm. En azından kendi adıma. Devam ediyoruz.
Guardfish. Şimdi sıra bunda. Bunu da bitirince şuradan, e, yana geçeceğiz. Son odaya yaklaştık sayılır. Şurada da yüzdesi görünüyor. Yani ben küçültmüştüm ama siz göremezsiniz diye tekrar göstereyim. Yani girdiğinizde zindandan nerede olduğunuzu anlamak adına buraya baktınız mı? Bunu da buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. En son zindandan çıkınca da, e, hem ne aldığımızı göstereceğim hem de, e, Rogue okçu sınıfı olarak artık diyeyim. E, silah türlerini göstereceğim. Hepsini üzerime alıp, e, sıradan göstereceğim. Çünkü official açıldığında bazılarına ulaşmak mesela zor olabileceği için en azından belli bir süre. Hani şimdiden merak edenler olursa okçunun en azından silahları ne olarak, yaylar nedir, bunları göstereceğim. Devam edeceğiz. İtemi de aldık arkadaşlar. War of Damned diye bir şey. Ya da War Sigil of Damned. Baktığımız zaman yüz otuz sekiz A P var. Yani şu an Warrior oynuyor olsaydım ve Official'da olsaydım herhalde <laughs> iyi bir silah sahibi olmuştum. Ee, silah da atıyor. Yani buradan, e, şansımıza zırh zaten atıyor genelde ama silahı da görmüş olduk. Bakalım boss'a gelince ne göreceğiz? Yine bir sonraki odaya da geçtik. Şu an, e, buradan sonra bir şu oda kaldı herhalde. E, sonrasında boss'a geleceğiz. Devam edelim. Örümcekleri de temizledik. Şimdi sırada yan oda. Burayı da bitirirsek, e, en nihayetinde boss'a geliyoruz. Kesip bitireceğiz. Evet arkadaşlar, son odamızı da bitirdik ve boss'a geldik. altı dakika süremiz kaldı. yüzde yüz tamamladık. Boss'u da kesebilirsek kalan altı dakikada, e, inşallah keseriz. Bilmiyorum. seksen altı bin can var. yetmiş beş level diyor. Abi verdiğimiz hasar değişmiyor. Keseriz herhalde bir sürpriz yaşamazsak. E, canını ne, e, ayarda respawn yapıyor onu bilmiyorum ama, e, bakacağız. Bunu da kesip çıkınca, e, bow'ları göstereceğim. Onu keserken göstereyim. Şunu söyleyebilirim. Hani bunu denemem, e, en son seviyede denememin amacı ne olduğunu görmekti ve ben gördüm arkadaşlar. <laughs> Siz de bu video sayesinde görmüşsünüzdür. Full itemli haliyle okçu bir çarla, e, otuz dakika sürede neredeyse anca bitiyor. Tabii bu oynayan, e, daha hızlı oynayan belki hani süreyi biraz daha kısaltır, bir şey diyemem ama en azından official'da belli bir süre en üst seviye zindan kesmek biraz zor gelebilir birçok kişiye. Çünkü, e, bakıldığı zaman ucu ucuna anca. Ha, easy modda sıkıntı yok. Easy itemsizken zaten büyük ihtimal onu yaparız. Hani ilk başlarda official'da. İtemlendikten sonra ve level yetmiş olduktan sonra buralar öyle olabilir. Bunu elli altmış levelde falan gelip de hard seviyesi ben pek ihtimal vermiyorum abi. Bu arada şu an habire bir taraftan minör çekiyorum. <laughs> Deli gibi bir taraftan da bot içip W ile beşli ok atıyorum, onu da söyleyeyim. Üçlü beşliyi ben elle beceremiyorum. Hani birçok kişi okçu oynayanlar farklı kombinasyonlar yapabilir ama ben bu kadar, e, yapabildiğim için sürekli warrior oynayınca okçunun V S'sine tam aşina değiller. Evet, kestik ve boşaldık abi, güzel. En azından bitirdik. Son dört beş dakika kala bitirmiş olduk. Ee, ödüllere bakalım. Town'a gidelim. Şuradan. Bizi şimdi dışarı atacak gerçi ama. Atsın da dışarıda bakalım abi. Evet, şuradan şimdi düşürdüğümüz itemleri bir satalım. Bu dayımız da bayağı şekilliymiş ha. Jones. Weapon Merchant. Böyle bir abimizmiş arkadaşlar yakından. Yalnız detaylar falan çok iyi ya. <laughs> N P C'lerin karakter, karakter zaten, e, şu an üstündeki şu, e, setle bayağı bir, e, dehşetül vahşet duruyor da yani parıl parıl. Yine N P C'ler de N P C'ler de fena değil arkadaşlar. Fena değil derken görüntü olarak çok iyi yani. Mağazayı aç diyelim. Karaktere göre kıyasladığımız için biz. Evet, iki tane Rare item upgrade S C'miz gelmiş. yirmi dörder K'dan satıyoruz. Bunların premium vesaire değişiklikleri olur olmaz <laughs> bilmiyorum. Biz şu an kapalı beta sürecinde, e, bu şekilde veriyoruz. Legendary, bunlar en üst S C'ler artık upgrade'de. Heal S C'siymiş Legendary'nin. Yine S T R'si ve, e, Dex'i varmış. iki tane. Bir tane de Rare yine. Bunlar bir milyon yetmiş sekiz K para getirdi bize. Sat diyelim. Bunlar da şu an işimize yaramayacağı için bunları da satıyorum. Bir silahımız var şu an baktığımızda. Elim yukarıya gidip duruyor. Buna da bir upgrade deneyelim. Önce bir yaylara bakalım. Buna da bir upgrade deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi üzerime hepsinden birer tane aldım. Ee, şunları bir yakayım şimdilik, şöyle yer işgalinden kurtulalım. Viper. Viper var mıydı zaten? Viper'ımız varmış. Şunu yakamıyor muyuz? Yakıyoruz ama yok, yanmıyor. Bilmiyorum. Ee, belki kilitli olduğu içindir. Belki yandığı içindir. Repair geldiği içindir. Ee, burada şu an en üstü bu zaten. Viper. Şöyle, e, az önce kullandığımız. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Sıradan itemlerini göstereyim. Sonrasında takıp görüntüsünü de göstereyim. Yakınlaştırayım biraz daha şöyle. En düşük, e, Training Bow diye bir şey var. Ata kırk beş artı sekizi bu arada. E, hepsi artı sekiz. Heart Seeker diye bir şey var. Yine elli atağı var. E, Hunting Bow diyor. Bu da sekiz. E, elli üçmüş. Golden Bow elli dokuz. Short Bow altmış üç. Bu <laughs> araya kaynamış, sen değilsin. Arbalet yetmiş dokuz. Yine, e, Reflex Bow diye bir şey. Atağı bu arada seksen bir. Crossbow atağı doksan yedi. E, Skull Horn diye bir şey. Bu da yüz dokuz. E, Swift Shooter diyor. yüz on bir. Warbow yüz on dokuz. Elven Bow yüz yirmi dört. E, Vixen artı sekiz kullandığımız gene aynı zamanda yüz yirmi beş. E, Bu da Penetratör, biraz önce gösterdim, yüz yirmi yedi. Şu da en üstü Viper. Zaten şu an o takılı elimizde. E, şundan iki tane almışız. Şunu bakayım deneyim. Bu da yanıyor mu? Gitmiyor. Demek ki kilitli itemi yakamıyoruz. Buradan bunu e, çıkartabiliriz belki. Şöyle taktığımız zaman, bu arada hani şu şey muhabbeti de vardı. İtemler dengesizlik e, oluşturmayacak veya işte eski başlayan adam e, belli bir iteme ulaştığında yeni başlayan parayı basıp onu geçemeyecek gibi söylemler vardı. Bunu da şuradan anlıyoruz arkadaşlar. Bakıldığında e, şuraya kadar Skullhorn artı sekize kadar trade'e açık görünüyor. Yani trade'e açık derken şöyle. Bunlar e, kilitli item değil. Ruh bağı diye geçiyor burada. Bunlar e, şundan itibaren, Swift Shooter'dan itibaren kilitli item. Yani bunları görüntü itibariyle satılmıyor. Ekstra bir e, rün muhabbeti vesaire muhabbeti olur bilmiyorum. Çünkü rün olayı da vardı e, Rise Online'da. Ama e, şu an için gördüğümüz yani şuraya kadar satılabiliyor. Skullhorn'a kadar. Bundan sonrası e, item kilitli, satış yok diyor. Üstümüze taka taka da göstereyim şöyle. Bunun görüntüsü buymuş. E, şu elimizdeki şu mu? Heh, çıkartalım da o da karıştırmasın silahın efektini. İkinci bow'umuz. Niye takmadım? Şunu yakayım. Üstümüz dolu diye mi takmadı? Evet şöyle. Bu da böyle bir şeymiş. Bu arada artı sekizler hepsinin yanışı farklı farklı arkadaşlar. Böyle yaklaşınca silahın efekti de tam göründü bu arada. Bundan sonraki Hunting Bow diye bir şey şöyle. Aa, bu değişmiş lan bu. Pembe yanıyor mu? Yanmıyor mu? Tam ne oldu da belli değil ama böyle bir şeymiş. Golden Bow yine bu şekilde bir görsele sahip arkadaşlar. Sonrasında Short Bow. Bu çok tipsizmiş lan. Böyle yay mı olur? <laughs> Yani ben beğenmedim. Yay dediğin şöyle biraz şekli şemali düzgün olacak abi. Arbalet. Arbalet diğer eline taktığı için bu kemanı andırıyor lan. Arbalet de böyleymiş arkadaşlar. Reflex Bow. Bu da güzelmiş. En azından efekt olarak güzel yanıyor. Crush Bow. Ya bu dümdüz bildiğimiz hiçbir <laughs> görsel olmayan bir Crush Bow. Sonrasında Skull Horn diyor. Bu da e, artık keçi boynuzu mu? Veya ejderha boynuzu mu? Neyse abi, değişik bir kafatası falan var önünde. Öyle bir şey. Devam edelim. Evet. Kilitlilere geçtik. Bu da Swift Shooter. Ya kardeş dibime girdim, bir git Allah'ını seversen. Bu da böyle bir şeymiş.
Kanat gibi sanki görseli öyle. Warbow. Warbow da iyiymiş lan. Aa, Warbow iyiymiş abi. Bu büyük ihtimalle e, zaten zor düşecek bir drop'tur. Elven Bow. Elven de güzel abi. Sarı yanıyor ama artık bunların hani e, zehir hasarı diyor mesela. Bunun yanışlar tamamen bununladır. İşte bu e, Potion damage resistance'ı varmış gene. Zehir hasarlı diyor ama yanış renkleri niye değişik mesela o konuda şu an için tam bir fikrim yok. Bond yirmi iki Temmuz iki bin yirmi iki diyor mesela burada bağ olarak görünüyor. Tarih olarak görünüyor ama onların tam detayı nedir bilmiyorum. Aa, bu iyiymiş ya. Bu ne? Vixen artı sekiz. Bunun da görseli çok iyiymiş lan. Kanatlı manatlı valla bu önden yandan şekilmiş abi. Bunu zaten az önce takmıştık. Mavi. Bu da bu şekilde. En üstün bir altı şu an artık bu. Anladığımız kadarıyla. Tabii e, ben görselde şu Vixen'e tav oldum. Onu da söyleyeyim. Bu ve Vixen çok iyi. Görsel olarak benim beğendiğim. Şu da en üst alabildiğimiz şu an için. Bu da Viper sekiz diyor arkadaşlar. Bunlarda ekstradan tabii bonuslar var. Dex üç Heal on var mesela bunda. Yine şunda Dex sekiz, yüz altmış yüz altmış H P M P var. Ayrıca rezistanslar var. Lightning damage'li. Yine bunda da rezistanslar var tabii. Ee, Vixen Glacier Damage elli diyor. Ekstradan Fire Damage yetmiş beş vermiş. Dex üç vermiş. Bu da epic diyebileceğimiz bir item. Warbow'a da epic demiş ama bunda herhangi bir şey görünmüyor. Yine şurada bir tane sanki Switch Shooter. Bunda da aynı şekilde zehir hasarı, health bonus var. Bunda da on altı. Özellikleri bu şekilde. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar Rogue'nin okçu oynamayı düşünüyorsanız şu an için tabi bu gösterdiğim, e, yaylar. E, burada bütün silahlar şu an oyun kapalı betada olduğu için bütün silahlar, takılar, her şey buradaki N P C'lerde var. Bunlar nerede? E, Town'a gittiğiniz zaman ya da oyuna başladığınızda, e, doğduğunuz bölge burası. İlk başlangıçta şuradaydı. Sağlı soluydu ama şimdi yeri değişmiş. Bilmeyen arayan da var. Sonra da dipnot göstereyim. Şurası. Yani geldiğinizde burada, e, takılar, silahlar, her şeyi bulabiliyorsunuz. Tekrardan yine aynı şekilde ters tarafta yeni videolarında görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Rise Online ile alakalı merak ettiğiniz sorular da varsa, e, yoruma yazarsanız onları da en azından böyle her şey fullken göstermeye çalışırım. Çünkü, e, official'da bunların çoğuna, e, ulaşmak bayağı bir zaman alabileceği için şu an imkan varken hepsini, e, merak eden soran için de gösterebiliriz. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.